Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu hafta yalnız başıma kalmış bulunuyorum. Tek başıma bakalım nasıl gidecek göreceğiz hep beraber. Yeni dizilerden bahsetmeye devam edeceğiz. Yeni dizi edeceğiz. Alışkanlıkla edeceğiz demiş <laughs> bulundum. Edeceğim. Yeni dizilere ara vermiştik. Aslında yeniliği kalmamış dizilerden bahsedeceğiz. Çünkü neden? Yeniden kastım bir sezon olarak ilk defa karşımıza çıkan diziler olması. Biz anlatana kadar onlar 6. 7. bölümlerini görmüş durumdalar. Ama ben izlememiş olanlara bilgi vermeyi amaçladığım için pilot bölümlerini göz önüne alarak anlatıyor oluyorum. Onu da not olarak düşmüş olayım. 3 tane diziden bahsedeceğim. Bir tanesi White Collar. USA Network kanalında başlamış bir dizi. Haftanın aslında tavsiye edeceğim dizilerinden bir tanesi bu. Bir kaçma kovalamaca dizisi. Ortada bir tane suçlu var. Daha önce birkaç tane dizide seyrettiğimiz jön arkadaşlardan bir tanesi. Matthew Bomer isimli aktör. Neal Caffrey isimli hapiste birkaç sene kalmış bir suçlu. Kaçışıyla başlıyor pilot bölüm. İşte çok basit görünen bir planla ama zekice ayarlanmış bir aksiyonla hapisten kaçması üzerine bir başlangıç kurgulanmış. Ve onun peşinde bir tane FBI ajanı var. Konuyu çok fazla açık ederek pilotun tadını kaçırmak istemiyorum. Şöyle söyleyeyim sadece, nasıl olsa ilk birkaç dakikada göreceğiniz şey şu ki eski suçlu dememin sebebi şu, bir şekilde yakalandığı zaman polisle anlaşma yapıyor ve polis yani FBI tarafında çalışmayı ve bunun karşılığında da özgürlüğünü kazanmayı kabul ediyor. Bunun üzerine devam ediyor. Bu FBI ajanıyla kaçağımız arasındaki işte gelgitli ilişki üzerine kurulu. Dizinin espri tarafı yeterli kurgulanmış, gayet zevkle izleniyor. Yani özellikle bir drama ağırlıklı falan değil. Zaten oyuncular bunun son derece ayarında seçilmiş, gayet oturmuş. FBI ajanımız Peter Burke'ün karısı Elizabeth var esas oyuncu, esas görünen kişiler arasında. Bu da işte kocasına başı sıkıştığı zamanlarda fikir desteği veren, onun her zaman yanında olan, yine kafa dengi, kocası tarafından işte işler dolayısıyla birazcık ihmal edilen bir hanımı canlandırmakta. Bir de Mozzie isimli karakter var. Kaçağımız Neil'ın en iyi arkadaşı ve de onun sağ kolu. Teknolojik konularda ona yardımcı oluyor. Canlandıran oyuncunun ismini şu an unutmuş olmakla beraber nerelerde gördüğümüzü söyleyeyim size. Sex and the City'de kadın karakterlerimizin en yakın erkek arkadaşı olarak görüyorduk onu. CSI Miami'de, Stargate'de konuk oyuncu olarak görünmüş daha evvel.
Dediğim gibi haftanın tavsiye edeceğim pilot bölümlerinden bir tanesi. Devamı için de aynı şeyi söyleyebilirim. En azından sezonu çıkartacak, belki ilgiye göre devam bile edecek gibi gözüküyor. Eğlenceli bir dizi. Gelelim tavsiye etmeyeceğim bir diziyle devam etmeyi tercih ediyorum. Three Rivers, CBS'in dizisi. Three Rivers artık hani belki görmekten sıkıldığınız hastane dizilerinden bir tanesi. Sadece bir farkı var. Nasıl ki hastane dizilerinde yani bir şekilde hayatı devam ettirmek, yani hastalıktan kurtulmak üzerine olaylar şekilleniyorsa burada bir şekilde ölüm üzerine kurgulanıyor konu. Çünkü organ bağışı üzerine çalışmakta olan bir gruptan bahsediyoruz. Şimdi şöyle bir sorun var ki ortada, hem benim şahsi fikrim hem de okuduğum yorumlardan anladığım kadarıyla sezonu ancak çıkartacak, belki çıkartamayacak gibi bir durum var. Şöyle bir ümit bağlanmış diziye. Başrol oyuncuları kendilerine ait bir takipçi kitlesine sahip. Bir tanesi ki onlardan bir tanesi de benim açıkçası, ama yani beni bile çok hayranı olmama rağmen fazla tutamayacak gibi gözüküyor. Bir tanesi her zaman seyredenler bilir. İşte iptaline çok üzüldüğüm vampir dizisi vardı, Moonlight diye. Onun başrol oyuncusu Alex O'Loughlin var başrol oyuncusu olarak. Ve de yine çok sevdiğim dizilerden bir tanesi The L Word. O da zaten sona erdi. Onun yine baş karakterlerinden Shane'i canlandıran Katherine Moennig. Bunlar sürüklermiş, sanki kendi kitleleriyle sürüklermiş gibi herhalde bir ümitle başlanmış diziye ama yok yani olacak gibi değil. Biraz Grey's Anatomy, işte biraz House, yani hepsinden bir etkileşimler var gibi ama hiçbirinin yanına yaklaşır gibi bir durumda yok. Dolayısıyla herhalde dediğim gibi ikinci sezonu göremeyecek dizilerden bir tanesi. İsterseniz hani eğer oyunculara çok sempati besliyorsanız bir bakın ama isterseniz eğer ikinci sezonu garantilerse seyretmeye başlayın. Benim en azından öyle ya da hiç başlamayın, <laughs> bulaşmayın, öyle bir önerim olabilir. Haftanın üçüncü dizisi de Mercy. Yine bu da NBC dizisi, yine bu da bir hastane dizisi. Fakat bu da bunun bir farkı da işte hemşireler üzerine yoğunlaşmakta olması. Başrollerde başrol karakteri olarak Veronica Callahan isimli işte cool bir hemşire var. Yani cool bir kadın. Bunun hemşire olduğunu pilotu seyretmeye başladığınızda göreceksiniz. İlk başta anlamıyoruz. Doktor zannediyoruz. Öyle bir başlangıç yapmışlar. İşte kendince sıkıntılı bir dönem geçiriyor. Irak'tan yeni gelmiş. Eski kocasıyla işte başı dertte. Alkolik bir aileyle beraber yaşıyor. Ve de işte bunun getirdiği hastanedeki doktorlar tarafından ciddiye alınmama durumları falan böyle şeylerin sıkıntısını yaşıyor.
İki tane arkadaşı var yine, hemşire arkadaşı. Bir tanesi işte seks apeliyle çok ilgi çeken Sonya diye bir karakter. Bir tanesi de daha son derece acemi, çaylak, üstelik de son derece saf bir karakteri canlandıran karakter olan Chloe. Bunlar bir araya geldiklerinde işte ilk anda elektrikler tutuyor, tutmuyor falan, zaten fazla sürmüyor onların arkadaşlık geliştirmeleri. Arkadaşlık çizgisi üzerine kurulu bir dizi diyelim ama ümit de vaat ediyor bir yandan. Fakat karakter drama bölümünü birazcık daha belki öne çıkarmaları lazım. Yani ortada çok fazla hastane dizisi olduğu için. Üstelik de hemşireler üzerine giden de birkaç tane dizi var bu sezon. Edie Falco'nun oynadığı Nurse Jackie var. Jada Pinkett'ın oynadığı Christine Hawthorne var. TNT'de ondan pek bahsetmemiş olmakla beraber. Fakat hem yine kendi şahsi fikrim hem de okuduğum yorumlara bakılırsa Mercy sanki sağlam ilerleyebilme şansı en azından olan dizilerden bir tanesi gibi. Eğer vaktiniz varsa isterseniz pilota bir göz atın. Fena değil. Onun dışında dediğim gibi diğer hastane dizisini en azından tercih edebilirsiniz. Eğer seviyorsanız bu tarz dizileri sizi çekebilir. Şimdilik yeni diziler bu kadar. Bakalım hangi yeni dizilerle devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.